Haydi bakalım çocuklar, şansınız yaver gitsin.
Dedeciğim, bu plastiği neden taktık oltamıza?
Balıklar yem sanıp oltamıza takıl.
Peki ne kadar bekleyeceğiz böyle?
Biraz daha beklememiz gerekiyor. Balık tutarken sabırlı olmalıyız.
Dede, dede, oltam ağırlaştı. Sanırım yakaladım. Yardım eder misin bana?
Dede bu balık da ne? İlk defa görüyorum.
Evet dede, ne kadar tombik bir balık. Adı ne acaba?
Allah Allah çocuklar. Ben de bilmiyorum ki. İlk defa karşılaş.
Aman aman, durun, ellemeyin sakın. Mavi balon balığı zehirlidir, dikkat edin.
Nereden geldi bu balıklar? Daha önce hiç rastlamadık.
Hiç sormayın amcacığım, biz balıkçıların en büyük dertlerinden birisi bunlar. Sayıları birden artıverdi. Balık tutturmadıkları gibi oltalarımıza da zarar veriyorlar. Ne çekiyoruz bu mavi balon balıklarından bir bilseniz. Yetkililere imha edin bunları diyoruz. Bakalım ne yapacaklar, bekliyoruz biz de.
Dedeciğim ölsün mü istiyorlar yani?
Evet yavrucuğum.
Ama yazık değil mi balıklara? Neden ölsünler?
Balıkçı ablayı duymadın mı? Zehirliymiş, hem de oltalarını bozuyormuş ya işte.
Olsun, yemeyiz biz de.
Çocuklar, haydi gitme vakti. Belli ki yiyecek balık tutamayacağız. Tartışmanıza evde devam edersiniz. Yola koyulalım.
Dede, haberlere bak. Bu bizim bugün tuttuğumuz balık değil mi?
Bir son dakika haberiyle karşınızdayız sayın seyirciler. Meşhur mavi balon balıkları Akdeniz ve Ege Denizi'ni istila etti. Balıkçılar yine mağdur oldu. Şimdi konu hakkında uzman görüşünü dinleyeceğiz.
Balon balıklarının sayısının çok fazla olduğu ve tehlike arz ettiği bir dönemdeyiz. Özellikle yaz aylarında öldürücü etkisi yüksektir. Bu aylar onların üreme dönemleri. Dolayısıyla bir toksin artışı var. Balığın tüketimi açısından bakacak olursak, pişirildiği ve yendiği anda öldürebilir. Vatandaşlarımız dikkat etmeli, bilmediği balığı yememeli. Bu süreçte balıkçılarımız da mağdur oluyorlar. Çünkü balon balıkları balıkçılarımızın av malzemelerine ve ağlarına zarar verirken bir yandan da oltadaki balıkları tüketerek balık tutmalarına engel oluyor. Bizleri zarara uğratırken bir yandan tıp bilimi için önem arz ediyor. İçerisinde yer alan tetrodotoksin maddesi, kanser hastalarının ağrılarını dindirmek için kullanılırken, uyuşturucu madde bağımlılığında ise madde istemini bastırarak bağımlılığın önüne geçiyor. Çeşitli ülkelerde buna yönelik çalışmalar yapılmakta. Fakat ülkemizdeki akıbetinin ne olacağı konusu bilinmemekte.
Dedeciğim duydun mu? Ne değişik etkileri olan bir balık bu.
Evet yavrucuğum. Siz de bu konuda araştırmalar yapın. Sonra bana da anlatın, olur mu? Ama şimdi uyku vaktiniz geldi. Haydi bakalım.
Olur dedeciğim, tabii ki. İyi geceler.